Vatanımdan ayrı düştüm düşeli, perişan eyledi gurbet el beni. Şu zalim gurbete gücüm yetmedi, tuttu kollarımı bağladı beni. Her zaman derdimi diyemez oldum, ağlayıp gözyaşı silemez oldum. Kapandı yollarım, gelemez oldum, vatanıma hasret eyledi beni. Seneler geçince olurmuş asır, gurbet el adamı edermiş esir. İlimiz Erzurum, köyüm Meymansır, vatanıma hasret eyledi beni. Şu zalim gurbetin sırrı bilinmez, her ne yapsa bile gözü görünmez. Gündüz ayakta gece uyutmaz, geceleri zindan eyledi beni. Ben aşık Osman'ım, gülmedi yüzüm, her zaman doğrudur gerçektir sözüm. Bana dadaş derler, kaybolmaz özüm, Erzurum'a hasret eyledi beni. Avcı olmuş düşmüş peşime, alır hedefini yaralar beni. Açtım kanadımı uçmak istedim, gizlice arkadan vurmaz mı beni? Oy beni, ah zalim beni, beni.
Tuttun ellerimden, tuttun kolumdan, ben de saklanırdım rüzgar yelinden. Ayırdı yavrudan etti yuvadan, bazen böyle yaralar beni. Ayırdı yavrudan etti yuvadan, bazen böyle yaralar beni.